Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da kod arıyoruz. Yani kod arıyoruz derken kod sizlere göstereceğim ben arkadaşlar. Tipime bakın. Neyse. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da kod göstereceğim sizlere. Başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet, öncelikle dansımızı durdurduk ve devam ettik. Şimdi Ee, kendi üstlerimin şeylerini veriyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya Fluffy yazıyoruz. Wolf Cut. Ben hepsini ezberledim valla artık. Buradan siyah olanı seçin arkadaşlar. İsterseniz bakın bunu da seçebilirsiniz. Ay bu değil. İsterseniz bunu da seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel yani. Ama ben tabii ki de bunu seçeceğim. Çünkü karakterimizin şeyi öyle. Şimdi hemen diğerimize geçelim. Yani kahkülümüze geçelim. Buradan buna tıklıyoruz ve gözlüklere basıyoruz. Fluffy diyoruz yine. Banks diyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Heh, buna yani. Şimdi de arkadaşlar sırada şöyle yapıyoruz. Buradan arkadaşlar e, kulaklık gibi bir şey yapacağız. E, ten, ay. Bunu yazıyoruz. Hı. Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir alta gitmemiz gereken bir şey ama aslında var arkadaşlar. Şurada bir yerlerdeydi. Nerede? Bulamadım kız bir an. Bir dakika bir daha deneyelim çünkü buralardaydı. Heh, şu an şey değil değil mi? Heh, bu arkadaşlar. İşte bu. Buldum. Şimdi de arkadaşlar sırada yüz var. Şöyle. Faceles yazıyor. Faceles. İki tane S var. Bunlardan bulmaya çalışacağız ama tabii ki benim şeyim olduğu için başka bir tane bulacağım arkadaşlar. Mesela şunun şeylisi. Anlamadınız galiba. Neyse. Şöyle nerede nerede? Heh, bu. Evet buldum arkadaşlar, bu. Heh, tamam bu. Arkadaşlar bu. Heh, şimdi neyleri çıkartalım? Benim şurada bir tane bakın kalmış şurada. Biraz kaplayamamış galiba. Neyse o da kalsın ya. O da yani şey değil o da. Hemen şimdi e, gözlüğümüze geçelim arkadaşlar. Ona da love yazıyoruz. Glasses yazıyoruz. Ay glasses Ses. Heh, böyle. Şimdi de bu. Heh, tamam arkadaşlar, bu tabii ki de. Şimdi de diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Yani kulaklığımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şapkamıza geçiyoruz. Kawaii yazıyoruz burada. Kawaii ama iki tane i olacak. Heh, burada çıktı arkadaşlar. Bunun beyazı gibi bir şey miydi? Galiba arkadaşlar. Ya da yo, bu arkadaşlar, buldum bu tabii ki de. Şimdi de hemen diğerine geçelim. Şimdi de üst altımıza geçtik arkadaşlar. Altımıza da yine kawaii yazıyoruz. Va i i suhort yazdık. Böyle şeyler çıktı. Tabii ki de burada da e, bir şey yapacağız. Neydi? Heh. Arkadaşlar durun. Heh, bu. Evet, buldum arkadaşlar, bu. Heh, bu. Arkadaşlar bu ne? Şimdi hemen üstümüze geçelim. Orada da cute yazıyoruz. Cute. Hı. Şimdi bu. Heh, bu. Ay arkadaşlar şuna bakın. Nasıl? Güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın karakterimizi. Şöyle bir daha iki tane var arkadaşlar yani. Evet, şimdi e, çantamıza geçtik arkadaşlar. Çantamız ay şu. Kawaii yazıyoruz yine. Bak yazıyoruz. Heh. İlk çıkana hop tıkladık arkadaşlar. Nerede? Burada arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Hemen şimdi arkadaşlar bu kadar arkadaşlar, yani sizi seviyorum. Gördüğünüz gibi karakterimizin son hali bu şekilde oldu. Yorumlara yazmayı unutmayın olduğunu. Şimdi arkadaşlar hemen diğer bir karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de hemen ama hemen arkadaşlar diğer bir üstümüze geçiyoruz. Arkadaşlar bu üstü e, ben birazcık beğendim. Hani siz beğenmeyebilirsiniz ama ben birazcık hani böyle gözümden geçti güzel diye. Bu arada bu üstleri kendim yaptım arkadaşlar. Yani bu üstleri ben kendim yapmadım diye yaptım demeyeyim de. Şimdi yalan olmasın. Bu üstleri ben kendim buldum arkadaşlar ve sizle de paylaşmak istiyorum. Öyle yani. İçim tuttu. İçim içim tuttu arkadaşlar. Bu arada ben ten rengimi de yapmadım. Neyse. O üstümüzü gördük zaten. Güzeldi. Kötü değildi tabii ki. Şimdi de hemen. Aa, ya da bunları takalım yine arkadaşlar. Heh. Heh, gitmemişler zaten. Şimdi de hemen rengimizi yapalım şuradan. Ve göstereyim sizlere. Heh, bu arkadaşlar bakın böyle oldu. Nasıl, yorumlara yazmayı unutmayın. Bence çok güzel oldu. Ben beğendim yani, kötü olmadı. Hemen diğer şeyimize geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi de üstümüze geçtik. Önce üstten başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yazıyoruz? Şunu yazıyorum. Basketbal. Basketbal. Iı, sihir.
Ay. Heh. Yazdık ve çıktı bir şeyler arkadaşlar. Neye tıklıyoruz? Ee, şuna. Heh, bu. Evet, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi de hemen altımıza geçelim ve black yazalım. Ay, black. Evet. Bu mu? Hayır, hayır bu değil arkadaşlar. Ee, ne? Hemen bulmaya çalışıyorum. Kim? Bu galiba. Bu mu arkadaşlar? Bu değil. Bu mu? Arkadaşlar bu, evet. Bulduk bunu da arkadaşlar. Nasıl yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi öncelikle hemen saçımıza başlayalım. Saçımıza black yazalım. Ama kodsuz arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Black yazdık. Buradan da saçacağız. Yani heh, burası. Bu arkadaşlar saçımızda çok kolay bulundu ama neyse. Şimdi de arkadaşlar şapkamıza geçtik yine. Black yazıyoruz. Extension yazıyoruz arkadaşlar. Yine aynısı. Evet, bu sefer ama farklısı arkadaşlar bu. Evet, bu arkadaşlar. Bakın bu. Şimdi de hemen ay geçelim diğerimize. Diğeri de arkadaşlar kahkül yazıyoruz hemen saçımıza. Bant yazdık. Kahkülümüzü takalım. Nerede bu? Nerede? Bakıyoruz hala arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakıyoruz da bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada öncekinin aynısı. Bu da söyleyeyim. Allah Allah. Hemen şuna geçelim o zaman arkadaşlar. Aga be, gitmişler arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ki yapacağız. Şuradan şuna tıklıyoruz. Buradan da ay buna tıklıyoruz pardon. Sonra aramalara giriyoruz. Arkadaşlar aramalardan da şey yapıyoruz. Bir dakika hemen göstereceğim sizlere onu. Heh. Fluffy yazıyoruz. Arkadaşlar Fluffy e, Banks yazdık. Bakalım. Heh, evet arkadaşlar işte bu. Vay. Arkadaşlar nasıl yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Lütfen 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 yorumlara yazmayı unutmayın. Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani nasıl olduğunu yorumlara yazarsanız ben de sizi yazarım.
Nasıl bir kelime olduysa bu. Evet arkadaşlar, şimdi de hemen yüzümüze başlayalım. Joy, ay. Joy, Blue, ay. Ay. Joy, koy, af. Ama benim do, aa, arkadaşlar düzeltin ya. Joy, koyun, Joy, heh, bulus yazdık. Buna tıklayacağız arkadaşlar ama bunun şeylisi yok. Heh, bu varmış arkadaşlar, şansıma. Evet. Şimdi de arkadaşlar kulaklığımıza geldi. Hemen kulaklığımızı da takalım. Head yazıyoruz. E, Puhone yazıyoruz. Siz zaten benden bakarak şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Head Puh ay ay Head Phone. Tamam. Şimdi şunu takacağız arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar bulamıyorum. Arkadaşlar acaba yanlış mı yazdım? Bir dakika hemen yazayım yine. Ay arkadaşlar şuna bakın, yanlışlıkla yaptım. Devciliğine denciliğine arkadaşlar. Siz varsanız eğer devciliğine, ama siz yoksanız acep yapıyoruz arkadaşlar. Evet böyle. Şimdi karakterimiz tabii ki de bu kadar değil arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şapkaya giriyoruz. Head ne? Hı. Aa arkadaşlar çıktı. Aa tamam, ben yanlış yazmışım arkadaşlar ya. İki saattir var ya bunu bulmaya çalışacaktık. Neyse arkadaşlar ben e, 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 hangisini seçeyim? E, arkadaşlar şu Heh arkadaşlar bu tabii ki de bunu takacağız arkadaşlar. Ay ne oluyor, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de arkadaşlar sıra belliğimize geldik. Buradan arkadaşlar hiçbir şey yazmadan hemen aş- en aşağıya iniyoruz.
Şöyle en aşağıya indim ben. Ne oluyor? Heh. Yüklendim her şeyi. Aa, yüklen artık hadi. Heh, tamam, en sona gelmişiz. Bunu kullan diyor ama arkadaşlar bu bana büyük geldiği için ben bunu kullanacağım. Bu daha iyi arkadaşlar. Ve arkadaşlar karakterimizin son hali bu şekilde. Yorumlara yazmayı unutmayın nasıl olduğunu. Tabii ki de şu e, şeyi kaldıralım. Heh, bunu kaldıralım. Evet. Arkadaşlar nasıl olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Kesinlikle bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim bu karakterimi. Yani bilemiyorum ama ayakları çıplak olduğu beni sadece üzdü birazcık. Onun dışında çok güzel. Siz de puanlama yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Tabii ki de videomuz bu kadar değil arkadaşlar. Bir tane daha kodumuz var. O kodu da girince videomuzu artık bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, o zaman diğer ki e, şeyimize yani kombinimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle saçtan başlıyoruz. Saçımıza şöyle black yazıyoruz dedik. Heh, çıktı. Buradan arkadaşlar nerede o saç? Buralarda olması gerekiyor. Hmm, heh, bu. Evet arkadaşlar, bu. Building. Neyse, devam edelim. Şimdiki şeyimizi şey, üstüne bir tane daha saç takacakmışız. Şuna yapıyoruz. G H up yazıyoruz. Buradan da arkadaşlar. Heh, bunu takıyoruz. Takılmıyor. Arkadaşlar takılmıyor. Arkadaşlar ay! Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar ya. Şimdi bir tak. Bismillahirrahmanirrahim. Saçım düştü ya. Hı. Şimdi de arkadaşlar yine gözlükten Fluffy yazıyoruz. Banks yazıyoruz. Ve bu kadar. Ve şunu hop seçtik. Tamam. Şimdi de arkadaşlar şapka gibi bir şeydi. Şapka değil hatta saç yani. Black yazıyoruz.
X e, ten Sion yazdık. Burada bunlar birbirlerine çok benziyorlar arkadaşlar. Nerede bu? Heh, bu. Evet, buldum bunu da. Ay. Nerede? Heh, tamam. Taktık mı? Takmamışız. Hani. Arkadaşlar ya. Heh, tamam. Şimdi de arkadaşlar yüze geldi sıra. Hemen şöyle yüzümüzü. Joy Ulus yazıyoruz. Ay çıksınlar hemen. Hadi ya. Hadi ya. Çıkmıyor arkadaşlar. Yok. Heh, tamam çıktı arkadaşlar, hele şükür. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra üstümüzde. Hemen üstümüzde ıdık yazıyoruz. Ay pardon, idik yazıyoruz. Oradan da arkadaşlar nerede bu? Bulmaya çalışıyorum. Hmm. Nerede bu? Heh, buldum arkadaşlar, hele şükür. Yani çok uzaktaymış. Şimdi de arkadaşlar tabii ki de altımıza geçiyoruz. Altımız zaten bu. Galiba evet. Evet arkadaşlar, altımız zaten böyle. Arkadaşlar e, benim üstümü gerçekten çok beğendim. Şöyle göstereyim. Hemen ten rengimiz uyumlu mu? Hayır, ten rengimiz uyumlu değil. Hemen ten rengimizi yapalım arkadaşlar. Uyumlu olsun. Heh, bu mu acaba? Ha, yok bu değil. Heh arkadaşlar işte bu. Şu anda gece olduğu için böyle gözüküyor ama gerçekten yoksa mükemmel bir saç. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, bir tane de varmış arkadaşlar. Hemen onu da alalım elimize. <clears throat> Nerede? Heh, burada arkadaşlar. Bunu da aldım elime. Evet arkadaşlar, sonuç bu şekilde, gerçekten çok beğendim. Beğenenler varsa hemen şimdi de yorum atsınlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Size geliyorum bu arada şu an. Hoşça kalın. Güle kalın.